Haluk Bürümcekçi, sana bu değerlendirmelerin ve yorumların için. Şimdi Anadolu Yatırım'a gidiyoruz. Anadolu Yatırım'da da Genel Müdür Yardımcısı Kamelya İşler telefon hattımızda. Kamelya, günaydın.
Merhabalar Açıl.
Aslında biz piyasalar açısından genel perspektifi konuşacaktık ama bu konut piyasası bir miktar daha bizi ön plana çıkartmış gibi görünüyor. Konu olarak günün manşeti haline geldi. Dolayısıyla senin bu konudaki bakışın nedir? Bugün G Y O'ları ciddi anlamda yukarıda görüyoruz. Hem temel büyüme dinamikleri açısından ne getirebilir böyle bir adım? Hem de yine gayrimenkul piyasasındaki hareketlilik diğer yatırım enstrümanları nasıl etkileyebilir sence?
Ee, şimdi son dönemde aslında inşaat sektöründeki hareketlilik tüm e, birçok kolu etkiler vaziyetteydi. Fakat son dönemde e, konut stoğunun gerçekten arttığını hep birlikte gözledik. Hatta balon var mı yok mu şeklinde e, tartışmalar e, ağırlık kazanır durumdaydı. Sektörün e, Türkiye için, hatta bütün e, ekonomiler için e, önemi tartışmasız. E, dolayısıyla orada e, inşaat sektörünün genelinde olabilecek bir durgunluk e, domino etkisiyle birçok yan sektörde durgunluğa ve dolayısıyla büyüme e, de de e, durgunluğa yol açabilecek bir faktör. Bununla bağlantılı son zaten hem ekonomi e, yönetimi tarafından hem de Cumhurbaşkanlığı tarafından gelen yorumlarda da hep e, özellikle büyüme tarafına çekilen bir dikkat söz konusu. E, çünkü Türkiye hikayesini büyüme üzerine de kurmak istiyor. Tüm e, ülkeler gibi diyeceğiz ama Türkiye'nin bir de özelinde daha da farklı bir şey var. E, Türkiye bu yönde hikayesini yaratmak istiyor. E, bu son kararla birlikte de, gelen açıklamalarla birlikte de, hoş detayları tam tam olarak bilmiyoruz. E, henüz böyle bir taslak e, şeyler var önümüzde. Ama e, amacın e, gayrimenkul sektörünü, temelde inşaat, e, ana başlıkta da inşaat sektörünü hareketlendirmek olduğunu görüyoruz. E, detayları biraz daha yakından e, alıp inceliyor olmamız gerekli. E, bir taraftan da yani bu ucu açık bir uygulama olamayacağını da düşünmeliyiz. Kesinlikle sınırlamaları da olacaktır. E, dolayısıyla detaylarını bekliyor olmak gerekli. Ama ilk etapta haberle birlikte evet, seans açıldı, gayrimenkul sektöründeki hareketliliği gördük. E, piyasada da böyle e, re, reel piyasaya döndüğümüzde de e, bugün itibariyle halk arasında bile o evet işte ev almamıza yardımcı olunacak vesaire şeklindeki sıcak yorumlar e, önümüzdeki dönemde sektörde ufak hareketliliğe yol açacaktır. Ama temelde dediğim gibi detayları duyup e, onlarla birlikte biraz daha e, doğru pozisyon almakta fayda var diye düşünüyorum.
Kamelya, bununla birlikte bir de genel olarak Merkez Bankası'nın dünkü duruşu, dünkü açıklamasının yansımalarını sormak isterim. Çünkü bir not indirimi beklentisi, faiz indirimi beklentisi ön plana çıkmış gibi görünüyor. Özellikle bugün aracı kurumlardan gelen tavsiyelere de baktığımızda özellikle risk, risksiz faiz oranını aşağı çekme eğiliminin biraz daha ön plana çıktığını, dolayısıyla bu aşağı çekildiği için de endeksteki hedef değerlerin yukarı revize edilmeye başlandığını görüyoruz. Merkez Bankası'nın dünkü duruşu bu anlamda faizdeki düşüşün kalıcı olabileceği anlamında biraz daha algıyı kuvvetlendirmiş gibi duruyor.
Evet.
Siz nasıl bakıyorsunuz buna?
Evet, dediğin gibi e, zaten hep birlikte en azından ilk yarıya kadar, ilk altı ay içerisinde faiz indirimlerine, bizim Merkez Bankamızdan gelecek faiz indirimlerine kendimizi hazırlamıştık. Bunun da en bağlı olduğu yer enflasyonda, işte son dört beş aydır konuştuğumuz gibi sürpriz bir açıklama değil aslında. Ee, az önce arkadaşımızın da söylediği gibi, yani bilmiyor muyduk da yeni mi öğrendik? Hayır, e, zaten fa- e, enflasyonun düşeceğini e, hep birlikte baz etkisine bağlı olarak düşeceğini bekler durumdaydık. Dolayısıyla e, ilk yarıda faiz düşürümü, ama bunun arkasından e, Fed'in de faiz artırımlarına paralel olarak ve tüm, tüm dünyaya paralel olarak belki tekrar faiz artırımına gidebileceğimiz yönünde beklentilerimiz vardı. Fakat dün itibariyle bu e, ana e, rota biraz farklılaştı gibi gözüküyor. Daha sert faiz artırımlarıyla karşı karşıya, faiz pardon düşürülmesiyle karşı karşıya e, kalacağız. E, hatta aldığımız sinyaller işte neydi? dört Şubat'ta bir indirim, arkasından yirmi dört Şubat'ta tekrar bir indirim daha bile olabilir şeklinde sert bir faiz düşürüşünü ifade ediyor. Bu da otomatikman tabii ki ne oldu? Ee, hem piyasadaki e, faizlerde baktığımızda uzun ve kısa vadede de on yıllıkta da iki yıllıkta da etkilerini zaten bir beklenti vardı. Hafif hafif aşağı kayar durumdaydık. Ama bu açıklamayla birlikte çok sert bir geri geliş e, söz konusu oldu. Dolayısıyla e, piyasa, borsadaki e, hareketliliği de gözlemledik. Bankacılık e, hisselerinde e, hareketler gözlemlendi. Bunları ilk etapta şu şekilde yorumlamamız da lazım. E, açıklamalarla gelen sıcak tepkiler e, gerçekten e, yorumlanması, ciddi yorumlanması ve hangi taşların ne derecede oynatacağını düşünerek hareket etmemiz gereken kararlar bunlar. E, kur tarafı örneğin çok çok önemli. Henüz stabil gibi gözükmekle birlikte şu anda e, stabil derken işte arada hareketlerini gerçekleştiriyor. otuz yedi, otuz dört, otuz altı e, şeklinde kırka yaklaşmayan e, bir hareketlilik içerisinde dolar. Ama e, eğer ki kırklara doğru bir hareketlilik görecek olursak Bu faiz indirimleriyle birlikte o noktada biraz daha farklı yorumlar, reel piyasaya yansımalarını özellikle e, o anda kafalarımızı gözlerimizi çevirmektense bugünden biraz da bunları da düşünüyor olmamız gerekiyor. Ama şu gerçekte tabii karşı karşıyayız. Bunu da kabul etmemiz gerekti. Faiz düşürülecek. Ee, buna paralel hani şu ana kadar devam eden geçtiğimiz ay olan faiz düşürüldü ama sıkı para politikasında bir taraftan repo e, bacağında devam ettiren e, Merkez Bankası o tarafta da ister istemez bu e, majör e, aşağı çekiliş hareketinden sonra bandı da e, hareket ettirmek durumunda. Bunun e, de, dediğim gibi döviz tarafındaki hareketini yakından izliyor olacağız, takip ediyor olacağız. Etkileri önemli. Yoksa faiz düşürülsün, hepimiz mutlu oluruz bundan. E, ama etkileri gerçekten e, önemli.
Çok teşekkür ediyoruz Kamelya İşler sana değerlendirmelerin ve yorumların için. Gayrimenkul sektörünü hareketli görmeye devam ediyoruz. Rakam